Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'den Mardin'den çok özel pozlar. Güzel oyuncu Hande Erçel ismi son haftalarda sürekli magazin basının gündeminde. Güzel yıldızın adı Sen Çal Kapımı dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başladığı rol arkadaşı Kerem Bursin ile ayrılık iddialarıyla gündeme geldi. Hakkında çıkan haberlerle ilgili bir açıklama yapmayan Hande Erçel, Elle dergisinin Şubat sayısının çok özel pozlar verdi. Dergi için Mardin'de objektif karşısına geçen oyuncu röportajında samimi açıklamalarda bulundu. Mardin'de kendisini bir masalın içinde hissettiğini belirten oyuncu, Mardin çok farklı, çok büyüleyici, çok masalsı, insanı en derinden bir yerinden içine alan bir şehir. Her köşesi başka bir hikaye, başka bir cazibeye sahip. Beni büyüledi, kendisine hayran bıraktı ve kalbimi çaldı ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.